Koronanın omikron varyantından sonra korona kontrolden şu anda dünyada çıkmış durumda. Şu ana kadar dünyada üç yüz doksan altı milyon dört yüz kırk dört bin kişi koronaya yakalanmış durumda. Koronadan ölenlerin sayısı ise beş milyon yedi yüz altmış bir bin kişi. Bu rakamlar şu andaki son gün rakamları. Bugün yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle. Türkiye'de de korona çok yüksek. Son iki hafta verilerinde koronaya yüz bin kişiden bin beş yüz otuz bir kişi yap-, yakalanmıştı yine istatistiklerde var. Dünya istatistiklerinde. Ama on bin, yani son iki hafta verilerinde on binlerde olan ülkeler var. Onları size ayrı ayrı açıklayacağım. Yani yüz binde on bin ne demek? Yani yüzde onu e, ülkenin korona geçirmiş son on dört, on dört gün içinde, yani son iki haftada. Türkiye'de bu oran yani yüz binde bin beş yüz civarında, bin beş yüz otuz bir. Ama Türkiye'de tabii rakamlar normalde açıklanan rakamların üzerinde. Bunları zaten her zaman size açıklıyorum. En az iki üç kat üzerinde bir sayı Türkiye'de yakalanan sayısı olması lazım. Zaten millet bir de gidip e, testi artık bıraktı. Yani teste gitmeyenler sayısı fazla. E, Sağlık Bakanlığı'nın son açıkladığı verilere göre işte Ankara'da son bir haftada bin rakamı, ama bunu son iki haftaya çevirirsek Ankara'da iki bin, yani Türkiye ortalamasının üzerinde iller var. Bunlar Ankara mesela bu bakımdan şey, İstanbul öyle dokuz yüzlere yakın. Bunlarla ilgili tabloları sizlere yine yapacağım, vereceğim. Şu anda e, bir şey size önceki videomda söylemiştim. Amerika'da e, normalde ta iki sene önce koronanın ilk çıktığı zaman Mart ayında hemen neyi açıkladıydılar? Ya Amerika'da bundan en az yüz yetmiş binden iki yüz yirmi bin arası bir ölüyle kurtulur mallarını düşünüyorlardı. Ama ne oldu? Amerika'da şu anda ikinci tahminleri bir milyon yedi yüz binden iki yüz yirmi bin kişi arasındaydı kötü giderse. Şu anda görüyoruz ki Amerika basbayağı rakamlara, ikinci rakama, birinci rakamı geçmiş beş katı neredeyse. dokuz yüz otuz, dokuz yüz yirmi altı bin kişi ölmüş Amerika'da, rakamlar önümde. Yani ne oldu? bir milyon yedi yüz bin diyorlardı, yarıdan fazlasını geçmiş. Ama yüz yetmiş binden iki yüz yirmi bin arasını çoktan geçmiş. Neredeyse dört beş katı. Bunun için e, şu anda korona, koronada en kötü ihtimale doğru gidiyoruz.
Finlandiya gibi koronayla ilgili en az e, koronada zayiat veren ülkeydi. Çünkü önlemleri alıyorlardı. Bir de halk bilinçli olarak uyuyordu. Bir de fazla yurt dışından bağlantısı olmadığı için yani yarımada dünyanın kuzeyinde bir ülkeydi. Finlandiya'da çok iyi gidiyordu ama Omikron çok kötü vurdu. Rakamlar çok yüksek. Yani on dört bini günlük rakamı bile gördük. Bunu ne Türkiye ile oranladığın zaman on beş ile on altı ile çarpman lazım. Çünkü Finlandiya'nın nüfusu beş buçuk milyon, Türkiye'nin nüfusu seksen beş milyon. Bu bakımdan şu anda ölü sayısı da artıyor. Günde ortalama yirmi kişi ölüyor. Bazen yirmi sekize çıktı bu rakam. İşte bu hafta sonu otuz yedi kişi ölmüş. Yani üç güne vurmuşlar ama o hafta sonunda kayıtlar sonradan ekleniyor hafta içinde bazı yazılmayanlar da. Çok yüksek durumda. Finlandiya'da şu ana kadar iki bin doksan beş kişi öldü. beş yüz otuz sekiz bin kişi de koronaya yakalanmış. Yani iyi gidiyorlardı ama ne oldu? Ee, koronada bu omikron, omikron nedeniyle zor durumdalar. Şimdi e, sizlere öncelikle dünyadaki rakamları bir vereyim. Koronadan mesela e, Türkiye'nin ilk listelerde, ilk başlarda olan ülkelerin bir e, listesine bir bakalım. Buyurun. Evet. Gördüğünüz gibi Amerika birinci sırada dokuz yüz yirmi altı bin kişi ölmüş. E, toplamda yetmiş sekiz milyon kişi de ne yapmış? E, hastalığa yakalanmış. Hindistan'da kırk iki milyon kişi yaklaşık yakalanmış ve ölü sayısı beş yüz iki bin. Ondan sonra Brezilya'ya bakıyoruz. yirmi altı buçuk milyon kişi yakalanmış. Ne olmuş? altı yüz otuz iki bin kişi ölmüş. Yani Hindistan'a göre Hindistan'da daha az yakalanmış gibi gözüküyor ama Hindistan'da ölü oranı e, ne oldu? Brezilya'dan düşük. Ondan sonra Fransa'ya bakıyoruz ki çok kötü gidiyor Fransa. Günlük dört yüz binlik rakamları da gördüler. Şu anda yirmi bir milyon kişi yakalanmış yaklaşık. yüz elli, yüz otuz iki bin kişi ölmüş. Ondan sonra İngiltere'ye bakıyoruz. beşinci sırada on yedi on sekiz milyon kişi yakalanmış. yüz elli sekiz bin kişi ölmüş. Rusya'ya bakıyoruz. on iki on üç milyon kişi yakalanmış. Ne kadar ölmüş? Ölmüş. üç yüz otuz beş bin kişi. Yani Rusya'da yakalananla oranladığımız zaman çok yüksek bir oran var. Ölü oranı daha fazla. Türkiye Rusya ile hemen hemen aynı on iki milyon civarında yakalanmış. Türkiye yedinci sırada, Rusya altıncı sırada. Türkiye'de seksen sekiz, seksen dokuz bin kişi şu ana kadar yaklaşık. seksen sekiz nokta yedi milyon E, bin kişi, seksen yedi sekiz nokta bin, yedi bin kişi ölmüş. E, ama e, Rusya'dan baktığımız zaman aynı yakalanma oranı koronaya, yani on iki, on iki milyon kişi onda, on iki milyon kişi bizde. Rusya'da üç yüz otuz sekiz, otuz beş bin kişi ölmüş. Türkiye'de seksen sekiz. Neredeyse dörtte biri. Buradan baktığımız kadar görüyoruz. İtalya'da on bir milyon altı yüz yirmi bin, bir bin kişi yakalanmış. Ne olmuş? yüz kırk sekiz nokta yedi bin kişi ölmüş. Yani Türkiye'den az olmasına rağmen ölü sayısı Türkiye'den ne? Yine fazla. Almanya'ya bakıyoruz. Türkiye ile nüfusu aynı. on bir milyon kişi yakalanmış. Ölü sayısı yine yüz on dokuz bin kişi. Türkiye'nin e, ölü sayısı koronaya yakalanan sayısına göre düşük. Yani bunu burada sizlere belirteyim. Önceden de söyledim. Biz de yani genelde Sağlık Bakanımız açıklıyor bazı rakamları, açıklıyor verileri ama genelde korona Türkiye'de kontrol altında değil. Korona rakamları kontrol altında. Bunu da burada ne yapıyoruz? Net bir şekilde görüyoruz tablolarını. Şimdi dünyada son iki haftada ne dedim sizlere? Son iki hafta verilerine göre korona vakaları yüz binde nasıl? Türkiye neydi? Ee, Türkiye yüz binde bin beş yüz otuz bir gözüküyor şu anda. Ama Türkiye çok düşük. İsterseniz son bir hafta verilere bakalım ki bakan bir önceki haftayı açıkladı. Bugün aldım şeyden, gazeteden buldum. O tabloyu bir vereyim size, ona bir bakın. Evet, gördüğünüz gibi Ankara binlerde çok büyük bir rakam. Yani onu iki haftaya çevirirseniz iki bin yapıyor. Son on dört gün içinde koronaya Ankara'da yüz kişiden iki kişi yakalanmış gözüküyor. Bu rakamlar iyi. Türkiye'nin bin beş yüz otuz biri yüz binde iyi. Çok düşük rakam. Dediğim gibi Türkiye'de şu korona omikron zamanında bile Türkiye'de ne alır? Rakamlar düşük gözüküyor. Ama düşük müdür? Değildir. Ben biliyorsunuz korona konusunda son iki senedir e, hep tahminler yapıyorum, hep e, videolar yapıyorum. Söylediklerim ne oluyor? Gerçekleşiyor sonradan. Koronanın işte kaçıncı dalga ne zaman gelir, ne eder, Türkiye'nin önlemleri şöyle böyle hep dediklerim arşivdeki videolarımda var. Şu anda ne diyorum? Türkiye'de korona rakamları kontrol altında, korona değil. İşte Cumhurbaşkanımız da korona yakalandı. Savunma Bakanı da yakalandı, diğerleri de yakalandı. Çünkü korona çok etkin bir şekilde Türkiye'ye vuruyor. Ama rakamlara bakıyorsunuz. Bin rakamı Amerika, Ankara için son iki hafta, son bir haftada yüksek.
İki, yani son iki haftaya vurduğu zaman iki bin yapıyor. Gene normal yüksek. Ama o, o ondan çok çok daha yüksekti. Şimdi bir bakalım. Aşılama oranı az önce verdim size, Türkiye'de düşük. Çünkü halk olmuyor aşı. Diğer ülkelere yüzde Türkiye altmış, yani uluslararası verileri verdim size rakamları. Üçüncü aşı daha az olmuş. Artık diyorlar dört beş olanlar var ama halk aşıdan ne yapıyor? Korkutuluyor. Aşı karşıtı eylemler Türkiye'de çok fazla. Şimdi size dünyadaki rakamlara bir bakalım. Son iki hafta verilerinde zirvede kim? Türkiye bin beş yüz otuz bir. Evet. Korona ile mücadelede en iyi yapan İsrail'di. İsrail on, son iki hafta verilerinde yüz binde on bir bin üç yüz altmış yedi. Yani yüz kişi nerede? Neredeyse yüzde on biri yakalanmış. Son iki haftada. Ondan önceki haftada yüz binde sekizmiş. İki haftaya birleştirin son işte son dört haftayı yaklaşık yüzde yirmisi halkın korona geçirmiş. Çok büyük bir rakam. Ondan sonra Danimarka geliyoruz. Danimarka biliyorsunuz çok kuvvetli önlemler alıyordu. Ama en sonunda pes etti. Her şeyi serbest bıraktılar şu anda. Çünkü baş edemiyorlar. Danimarka'da da son iki haftada yüz binde on bin altı yüz kırk iki kişi ne yapmış? Koronaya yakalanmış. Ondan önceki haftada yedi bin beş yüz seksen yediymiş. Toplarsan son dört haftada yüz kişiden yirmi kişi korona geçirmiş. Yani omikronun etkisi. Bunlar eskiden nasıldı? En fazla bini geçiyordu bu son iki hafta verilerinde. Türkiye bir aralar dokuz yüz binlere yaklaşmıştı, dünyada ilk sıralara çıkmıştı o halle. Ama şu anda on kat daha fazla, on on beş hatta ne? Omikron nedeniyle yani yakalananların oranı son iki haftada. Ondan sonra bakıyoruz Slovenya var dokuz binlerde. Portekiz var altı bin sekiz yüzlerde. Son iki haftada yüz bindeki rakamlar bunlar. Estonya geliyor ondan sonra yaklaşık ona. Bizim komşumuz Gürcistan altı bin beş yüzlerde. Ee, Fransa az önce verdiğim rakam altı bin iki yüz kırk dokuzlarda. Hollanda beş bin sekiz yüz yetmiş ikide. Hollanda da çok yüksek. Hollanda'daki arkadaşlarımız bunu şey, şey edebilirler. Ondan sonra İzlanda fazla bizim için önemli değil. beş milyon beş yüz binlerde. Şey beş, beş bin beş yüzlerde. Ee, ondan sonra Belçika beş bin yüz altmış altıda. Norveç dört bin, beş bin diyelim, tam beş binde yaklaşık. İsveç yine beş binde. İsveç yani çok yüksek. beş yüz binde beş, beş bin ne demek Rus İsveç'in, ondan sonra da üç bin altı yüz küsur var. Yani yaklaşık olarak gene İsveç'te de son son e, iki hafta, bir dört haftada e, diyelim ne yüz, yüz kişiden on kişi yakalanmış. Yani her taraf koronalarla dolanıyor. Çek, geçiyoruz onları. E, ondan sonra gelelim. İngiltere'de iki bin sekiz yüz seksen iki iki bin sekiz yüz seksen iki. Almanya, bakın nüfusu, Kıbrıs bizim için de önemli. iki bin sekiz yüzlerde Kıbrıs'ta. Ee, Almanya iki bin sekiz yüz otuz dörtte. Yani bizim Türkiye'ye göre iki katından fazla. Çünkü Almanya'da, yani Batı ülkelerinde genelde olanı resmi rakamları açıklıyorlar. Ama Türkiye'de dediğim gibi millet artık korona olsa bile gidip test yaptırmamak isteği istiyor, yaptırmak istemiyor. Bir de koronaya e, e, aşısı olmayanların oranı fazla olduğu için Türkiye'de durum biraz sakat. E, İspanya, e, İtalya iki bin sekiz yüzlerde yine. İsp-, e, İspanya iki bin altı yüzlerde. Ondan sonra geliyoruz Yunanistan komşumuz iki bin dört yüz kırk ikide, ikide. Evet, Avustralya o kadar bize uzak ama iki binde o da. Yakın şeyleri söylüyorum. Amerika bin altı yüz doksan üçte. Amerika şu anda eskiye göre daha iyi durumda. Ondan sonra gelelim. Finlandiya bin beş yüz kırk ikide. Yani Finlandiya rakamlar. Türkiye'de Finlandiya'nın arkasından bin beş yüz otuz birde. Evet. Ermenistan'da bin iki yüz doksanlarda ki aşağı doğru gidiyor. Ama bu dediğim bak bin iki yüz üzerindeki rakamlar, ben eskiden bunları hep e, detaylı bir şekilde yazıyordum. Artışını ay by ay e, takip ederek. Yani bini geçen çok bir iki ülke oluyordu son iki hafta verilerinde. Şu anda binin üzeri hep dolu. Hepsi geçmiş. Niye? Omikron çok kötü bir şekilde vurduğu için. Şimdi önlemler koronada gevşetildi. Finlandiya ne yaptı? Dedi. Finlandiya'da şu anda bizden bizden aynıyız şu anda ama Finlandiya'da restoranları saat e, içkili yerleri on yedide kapattılar. E, rest, yemek yerlerini on sekizde saat. Dışarı satışı yasakladılar. Dışarı satışı en sonunda işte bu ayın başında, Şubat'ın başında dediler. İşte yirmi bire kadar uzattılar. İçkili yerleri yirmide kapanmaya şey ettiler. Reskili restoranlar, normal barlar marlar onlar kapalı. Ondan sonra şimdi ne diyorlar? on dört Şubat'ta diyor, biz diyor e, koronada önlemleri biraz daha gevşeteceğiz. İşte yirmi üçte içkili restoranları, yirmi dörtte dışarı satış, yemeğe sat-, yasaklayacaklar. İçeri satışı, dışarı satışı serbest olacak. Ondan sonra ne oluyor? Diyor ki Mart ayında diyor bütün korona önlemlerinden vazgeçebiliriz. Ama Mart ayına kadar artık ne olacağı belli değil. Mart başında diyor vazgeç. Ama Türkiye'ye baktığınız zaman Finlandiya'daki önlem, bu önlemler, ondan sonra işte sinemaları, şunları bunları kapattıydılar. İşte toplantı yasak şeydi. Ama Türkiye'ye bakıyoruz. Toplantılarda serbest, maçlarda işte e, tribünler zımbazıp dolu. E, ne yapıyorsun? E, önlemler tamamıyla Türkiye'de gevşetilmiş durumda. Ya ben bin, bu son iki hafta verilerinde bin beş yüz otuz bir yazıyor ya Türkiye'de yüz binde. Onun orada olması ya bu çok zor. Yani o rakam en azından beş binlerdedir. Yani üç katını ben koyuyorum ona. dört bin, beş binlerdedir.
Bunu da biliniz. Ölü sayısı artık o sonradan İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verileri de geçecek, şey edecekti. Biliyorsunuz iki bin yirmi yılında e, o açıklandıydı. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bir arasında işte e, e, nüfustaki artış düştüydü. Onun da nedeni koronadır. Rusya örneğini verdim. Rusya üç yüz otuz beş binlerde ölümde, Türkiye onun dörtte biri kadar. Ama aynı on iki milyon civarında koronaya yakalanmış, yakalanma oranı var. Rusya'da da biliyorsunuz veriler sağlıklı değil ama ona rağmen gene o durumda. Yani Türkiye'nin dört katı ama Türkiye en kötü ihtimalle ölü sayısı Allah göstermesin ama olmuştur. İki katı, üç katıdır yazılanın. Bu da böyle. Korona önlemlerine herkes e, gevşetiyor ama bir şey var. Bu korona öldürüyor. Koronadan korunmak için elinizden geleni yapınız. Aşılarınızı olunuz. Aşı karşıtları maalesef e, Türkiye'de çok etkinler ama aşı koruyor. Finlandiya'da doktor diyor ki gelin diyor aşı olmayanların halini görün diyor. Şu anda en kolay öldürdükleri aşı olmayanlar. Doktor diyor gelin görün diyor. Ondan sonra da gidin diyor aşı karşıtlığı yapın diyor. Çünkü aşı karşıtları, aşı olmayanlar bu omikron nedeniyle çok çok daha kolay bir şekilde hayatlarını kaybediyorlar. Onun için aşı olunuz. Ben sizi yine bilgilendirmeye bu konularda devam edeceğim. Uzun zamandır video yapmadım korona ile ilgili. Artık çünkü korona kontrolden çıktı. Yani ara sıra yapıyorum birkaç ayda bir. Şimdi bunu yapmak ihtiyacını duydum. Çünkü son durumu bir değerlendireyim diye. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.